Hiç düşündünüz mü? İnternet gerçekten ölü olabilir mi? Artık içeriklerin büyük bir kısmı insanlar yerine botlar ve yapay zeka tarafından mı üretiliyor? Bugün ölü internet teorisini ve bu teorinin gelecekte gerçek olma ihtimalini konuşacağız. Daha da önemlisi yapay zekanın interneti nasıl şekillendirdiğine birlikte bakacağız. Hadi başlayalım. Ölü internet teorisi ilk olarak iki bin onların sonunda ortaya atıldı. Bu teori internetin aslında ölü olduğunu, yani içeriklerin büyük bir kısmının insanlar tarafından değil, botlar ve algoritmalar tarafından oluşturulduğunu iddia ediyordu. Ancak bu fikir elle tutulur bir kanıt sunulmadığı için genelde bir komplo teorisi olarak kaldı. Fakat günümüzde işler değişiyor. Yapay zeka teknolojisi artık her yerde. Blog yazılarından sanat eserlerine, sosyal medya gönderilerinden haber içeriklerine kadar yapay zeka destekli içerik üretimi hızla yaygınlaşıyor. Bu da bizi şu soruya getiriyor. Acaba bu teori şimdi daha gerçekçi bir tehdit mi? Peki yapay zeka bu kadar yaygınlaşınca ne oluyor? Gelin buna bir örnekle bakalım. Diyelim ki bir yapay zekaya bir düğün konuşması yazdırıyorsunuz. Bu yapay zeka daha önce gördüğü binlerce düğün konuşmasını analiz eder ve ortaya ortalama bir metin çıkarır. Yani özgünlük azalır, standartlaşma başlar. Ve bu sadece düğün konuşmaları için geçerli değil. Haberler, blog yazıları, sosyal medya gönderileri hepsi birbirine benzer hale gelebilir. Bu süreç internetin bir zamanlar sahip olduğu o yaratıcı ve organik yapıyı tehdit ediyor. İşte tam da bu noktada yapay zekanın veri setlerindeki çoğunluğun yanlılığı meselesi var. Algoritmalar en çok kullanılan veya tekrar edilen bilgileri doğru ve güvenilir olarak görme eğiliminde. Bu ne anlama geliyor? Marjinal fikirler, yenilikçi düşünceler ve farklılıklar zamanla görünmez hale gelebilir. İnternet monoton bir ekosisteme dönüşebilir. Herkesin aynı şeyleri konuştuğu, aynı içerikleri ürettiği bir ortam hayal edin. Bu internetin ruhunu öldürmez mi? Yapay zeka iş süreçlerini hızlandırabilir, bilgiye erişimi kolaylaştırabilir. Ama bu faydaların bir bedeli olabilir. Eğer gelecekte internet yalnızca yapay zekanın optimize ettiği içeriklerden oluşan bir bilgi çöplüğüne dönüşürse, bir zamanlar insanların yaratıcı katkılarıyla şekillenen canlı internet yerini ölü bir ekosisteme bırakabilir. Peki şimdi ne olacak? Yani internet gerçekten ölecek mi? Hatta insan yaratımı kitaplar, filmler, tüm o yaratıcılığımız yok olup yerini ölü kopyalara mı bırakacak? İşte bunun olup olmayacağı tamamen bizim elimizde. Yapay zekayı sadece bir kopyalama aracı olarak mı kullanacağız, yoksa yaratıcı potansiyelimizi arttırmak için bir araç olarak mı? Hemen ludizm akımları başlatıp makineleri parçalamamıza gerek yok. Çünkü insanlık tarihi boyunca yeni gelen teknolojilerle birlikte teknolojilerin yol açacağı zararlar da insanlar tarafından yine engellenmiştir. İlk uçaklar yapıldığında uçakların düşmesini engelleyecek teknolojiler de beraberinde gelir.
Aslında size bu videonun da yapay zeka desteğiyle oluşturulduğunu söylesem ne düşünürdünüz? Önce biraz beyin fırtınası yapmak için yapay zekaya ölü internet teorisi nedir diye sormakla başladık. Bir haber formatında hazırlamayı düşündük. Ve yapay zeka destekli bir süreçle daha özgün fikirleri içeren bir içerik üretmeye odaklandık. Ölü internet teorisi yapay zekanın doğuşundan bile önce iki bin on yılından beri bir komplo teorisi olarak konuşuluyordu. Ancak bizim asıl amacımız bu teorinin geçmişine çok takılmadan yapay zekanın internet üzerindeki gerçek etkilerini tartışmak. Yapay zeka bize internetin monotonlaşma tehlikesini de gösteriyor. Bu tehlikeye karşı özgün içerik üretme fırsatını da sunuyor. Evet, yapay zekanın çalışma prensipleri çoğunluğun sesine odaklanabilir ve bu da bir risk yaratabilir. Ama doğru kullanıldığında insan yaratıcılığını arttırmak ve daha farklı, daha özgün içerikler üretmek için çok güçlü bir araç olabilir. Bu videonun kendisi bile bu duruma bir örnek. Yapay zeka destekli bir süreçle hem ilham veren hem de düşündüren bir anlatı oluşturmaya çalıştık. Yani internetin geleceği bizim elimizde. Yapay zeka ister monoton bir dünya yaratsın, ister yaratıcılığın önünü açsın. Bu tamamen nasıl kullandığımıza bağlı. Kim bilir, belki bu anlatı bile internetin yaşayan tarafına katkı sunar. Eğer bu hikaye size ilham verdiyse yorumlarda fikrinizi paylaşmayı ve bu yolculukta bize katılmayı es geçmeyin. Unutmayın, yapay zeka bir araç ve onu nasıl kullandığımız geleceği şekillendirecek. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere.